Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Bugün Eskiköy'deyiz. Burası Muğla Ortaca'ya bağlı çok güzel bir köy. Şimdi hep birlikte köyü gezeceğiz. Bakalım burada hangi işle uğraşıyorlar, burada yaşayanlar neler yapıyor. İlk önce muhtarı bulmaya çalışacağız ve ondan bilgiler alacağız.
Evet, hadi gidelim.
Gidelim. Evet, Eskiköy'e geldik. Muhtarımız sağ olsun bize davet etti, çay ikram etti. Merhaba muhtarım.
Sefa buyurdunuz.
Sağ olun.
Ben Muğla Ortaca Eskiköy Mahallesi'nde bin dokuz yüz seksen dört yılında doğdum. Yaşım otuz yedi. Üç tane çocuğum var. Burada büyüdük. Cennette doğduk. <laughs> Çok güzel bir köyümüz var. İnsanlarımız çok güzel. iki bin on dört yılında muhtar oldum. Ve bu ikinci dönemim.
İkinci dönem tekrar seçildiniz.
Tekrar seçildim.
Demek ki bayağı seviyorlar sizi burada.
Evet. İşte çoğu turizmde çalışıyor. Dalyan turizm beldesi olduğu için oraya, çoğu oraya gidiyor çalışmaya. Geri kalan da işte kendi işleri. Hayvancılık, çiftçilik, narinciye geçimini böyle geçindiriyor.
Ve narenciye geçiyor. Toplam hane sayısı nedir köyde?
Hane sayısı sekiz yüz.
sekiz.
sekiz yüz. bin dört yüz elli nüfusu var.
Ee, mesela iki bin on dörtten e, muhtarlığı aldığınızdan beri burada bir ne, ne gibi değişiklikler yaptınız köyde?
Buradan işte düğün salonumuz yapıldı. Ondan sonra yollarımız düzenlendi, güzel oldu. Okulumuzu çok güzel yaptık. Ondan sonra
Yani sizin döneminizde tekrar elden geçti bunlar.
tabii tabii.
Hı hı.
Ha, muhtarım boş durmadı, hep çalıştı.
Evet, elimizden gelen <laughs> yaptık.
<laughs>
Benim adım Sabahattin Şahin. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Burada doğduk, burada büyüdük. kırk sekiz kırk yedi yaşındayım. Çiftçilikle uğraşıyorum. Yani burada aklına ne gelirse her şey var. Narincesi, buğdayı, arpası hepsi var.
Hepsi köyünüze yetişiyor.
Tabii hepsi burada yetişiyor. İşte biz de buralarda işte kol kırık olduğundan ta,
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
ondan yani bir şey yapamıyoruz şu anda da. Ya yine de mücadele devam.
Evet.
Narenciye bahçeniz var.
Ya arka tarafta var.
Arka tarafta.
Daha ufak daha yani yeni.
Geçiminizi narinciyeden sağlıyorsunuz.
Tabii çiftçilikten.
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 Evet.
Yani sadece narenciye değil başka şeylerde ekip biçiyorsunuz
Çalışarak. Ay- Aynen aynen.
Tabii tabii.
kendiniz.
Sizin isim neydi?
Rabia.
Siz e, buralı mısınız yoksa
Buralıyız. Evet.
Kardeşim benim bu.
evlendikten sonra? Ha,
Yok kardeş. Evet.
E, evli değil, bekar.
kardeşi misiniz?
Değil.
Bekarız. İkimiz de bekarız. Burada yaşıyoruz.
İki kardeş yaşıyorsunuz.
Evet.
Evet.
O ne güzel. Şey mi, baba ocağı mı burası?
Anne baba kardeş. Evet.
Evet evet bu bu.
Baba ocağı.
Benziyorlar zaten. Nasıl?
Evet, evet.
Anne babayı kaybettik. İkimiz yaşıyoruz.
Allah rahmet eylesin,
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Abim de var, o da vefat etti.
İki kardeşi de vefat etti.
Vefat etti.
İki kardeş yaşıyorsunuz. Evinizin önüne de bizi misafir ettiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica
Sağ
Evet, püfür
ederiz.
olun.
püfür de esiyor.
Her zaman
Her zaman.
Çok güzel ağacın altında.
Evet, çok güzel. Şeydesiniz, tam da merkezde.
Merkez burası.
Merkez, evet.
Evet, tam
Merkezdir.
Evet.
merkezdesiniz.
Burası Ortaca'ya bakış serin olur yani. Meltem çıkıyor denizden. Yeşillik de bol olduğundan.
Evet, püfür püfür esiyor.
Hı hı, esiyor.
Şimdi köyümüzde okul var.
Evet, ilköğretim var. Ortaokul var. İki camimiz var.
Sağlık ocağı.
Aile hekimimiz haftada bir geliyor. Var o da.
Perşembe günleri geliyor.
Üç bakkalımız var. Üç <laughs> kahvemiz var.
Oo, üç tane bakkal var.
Maşallah.
Güzel. Bizim
Üç, üç kahve.
Evet.
köye bir tane yeni açıldı. <laughs>
İki, iki tane köylü şeyi var. Kafemiz var.
Şimdi burası bile Dalyan yolu üzerinde olduğu için işlek bir yol.
Evet.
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 Ya tam köyün ortasından geçiyor bu yol.
Evet evet.
O yüzden e, evet.
Evet. Manavımız var. Her şeyimiz var.
Yani yol üzerinde birçok alışveriş yapabileceğiniz e, dükkanlar var.
Evet.
E, meyve sebze satan.
Evet. Doğal ürünler, ineklerin şeyi nedir?
Evet.
Yağdır, tereyağıdır, çökelektir. Bunları yapanlarımız var çok.
Var mı?
Eski köy deyince aklına ne gelir sizde?
Meşhur ne gelir? Düğünlerimiz gelir.
Aynen.
Düğünlerimiz.
Düğünleriniz gelir.
<laughs>
Düğünlerimiz güzel olur.
Öyle mi? Dışarıdan göç alan bir köy mü? Peki burası?
Geldi. Bu pandemiden bayağı bir gelen oldu İstanbul, Ankara'dan. Buradan yer alanlar oldu, yerleşen oldu.
Yerleşen var.
Var.
Var var.
Hı. Şey mi?
Yani dışarıdan bir göç var.
Tabii.
Çok.
Yani her yere olduğu gibi bu, bu köyde var.
Her yer oldu.
Evet.
Peki şeyin, köy halkının bakış açısı nedir mesela dışarıdan gelenlere? Hani e, nasıl bir tutum var genelde?
Yok, bizim köy halkı iyidir yani, böyle dışlamaz, şey yapmaz.
Misafirperverdir yani.
Misafirperverdir yani.
Yok, az önce gördük zaten onu.
Evet evet.
Yani o sıcaklığı hissettik.
Bunu yaşadık.
Evet.
Ama hani bazı köylerde mesela e, istemiyorlar dışarıdan işte yer alınsın ya da yerleşilsin.
Evet.
Öyle köylerle de biz karşılaştık.
Evet. İşte bizim burada yardımcı olurlar yani. Sen iyiysen bizim köylü de iyidir yani. <laughs> Bu iş böyle.
Tabii karşılıklıdır.
Karşılık.
Evet.
Kesinlikle.
Ama sen huzursuzluk çıkarırsan tabii her yerde olur.
Tabii. Yani dışarıdan gelen uyumlu olduktan sonra, yani ortama ayak uydurduktan sonra sorunsuz.
Tabii canım. Evet. Biz köy yerinde yaşıyoruz ya. Biz kendimiz şey, burada inek kokusu olacak, horoz ötecek,
Evet.
Evet.
Tavuk olacak, şey köpek.
ta, köpek avlayacak.
<laughs>
Öyle yani.
Öyle şey mi, sorun yapan oluyor mu mesela?
Yok yok olmuyor.
Yok.
Yok.
Yani olmadıktan sonra zaten sorun yaşanmaz.
Yok, sorun yok.
Köyünüzde kiralık satılık ev var mı ya da arazi fiyatları? İşte fiyatlar genel olarak nasıl mesela? Bu çok merak ediliyor genelde bizim izleyicilerimiz tarafından.
İşte bizim bu eski köyümüzde bu kırsal olan yerlerde, yani göle yakın olana, ulaşımı uzak yerlerde yüz elli iki yüz lira. Buralarda yerleşim alanı içinde yarım dönüm yer dört yüz beş yüz.
Ee, daha kırsal, ulaşım uzak yerlerde
Evet, yüz, yüz elli, iki yüz o civarda gidiyor.
o civarda.
Ama o da tek e, tapu değil, hissel oluyor. Araziler sekiz dönüm, on altı dönüm.
Hı, hisseli.
Hissel oluyor yani.
O yüzden fiyatlar uygun oluyor. O şekilde olduğu zaman değil mi?
Uygun oluyor. Hoş.
Kiralık ev fiyatları nasıl peki?
bin lira, bin beş yüz, iki bin lira evine göre
Değişiyor. Satılık var mı peki köyde?
değişiyor.
Satılık
Satılık şu an kalmadı mı?
kalmadı.
Kalmadı.
<laughs>
Şey, kiralık ev e, var mı şu an mesela?
E, girme çıkmalar oluyor işte, o zaman boşalıyor. Şu an var yani iki üç tane var boşta ev.
Yani, ş- yani şöyle soralım. Şimdi bizim takipçilerimiz mesela işte biz e, köyü çok beğendik. Orada bir kiralık ev e, tutmak istiyoruz dediler.
Hı hı.
Buraya geldiler. Yani buraya geldikleri zaman bir e, boşta ev var mı acaba? Hani bakabilecekleri, yerleşebilecekleri.
Tabii var var. Şu an var.
Var var.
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 Bizde de var.
Bizde de var.
Var. Şu an var.
Yengemlerin.
Okulun, okulun yanında. Okulun birinci,
Öyle mi?
Evet.
yani okulun karşısı.
Ha, kiralık evi var.
Bilgi almak isteyenler muhtarı uğrayıp
Muhtarla irtibata
Tabii tabii.
Aynen.
geçebilirler. Evet,
Tabii
uğrayıp bilgi
muhtarımla.
yardımcı olur.
alabilirler.
Evet.
Biz zaten genelde hep söylüyoruz, köylerde ev aradığınız zaman ilk önce muhtarlara sorun.
Yani muhtarım.
Evet.
Genelde çünkü muhtarların bilgisi
<laughs> Evet.
Tabii canım, yer satacak olur muhtar bir.
oluyor.
Biz muhtarımla it- irtibata geçiririz a- e, arayanları, ev
Evet.
Tabii.
arayanları, arazi arayanları. Muhtarımız zaten çok iyi bir insan. Hemen sıcak bir şekilde karşıladı bizi. Ee, abi kardeş de aynı şekilde.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun, teşekkür
Sağ olsunlar.
Her zaman.
ederiz.
Çok güzel karşıladılar.
Ne demek, her zaman buyurun.
Her zaman.
Çay da içirdiler. Abla benim çayımı içti yalnız.
Yalnız ama ben
<laughs>
Ben verdim dedim sen.
çayınızı getiririm o halde.
Yani üç kilometre.
Evet.
Ortaca'ya on kilometre.
Evet, her iki tarafa da yakın.
Yakın servis geçiyor her gün.
Evet, çok güzel.
Ulaşım için Ortaca'ya, Dalyan'a.
Minibüsler var.
Minibüsler var.
Hı hı.
Ve mesela genç bir aile geldi. Dedi ki e, biz buraya yerleşeceğiz ama burada ne iş yapabiliriz diye bir kafalarında soru işareti.
İnşaata gidebilir.
Evet.
Narinciye gider, nara gider, oraya
Evet, Narinci'ye gider.
İş, iş olanağı çok burada.
gider, buraya gider. Bir şekilde yani biz de yardımcı oluruz.
Turizm var.
Evet.
Ticaret, ticaret yapmak istese ticaret de yapar yani.
Öyle bir şey yaparız yani.
Yani o
Olanak çok burada.
Evet.
Çok.
Yani
tarım arazisi çok olduğu için
Çok.
Kaza <laughs> çalıştıktan sonra para çok yani.
özellikle tarım çok burada. Çiftçilik.
on iki ay burada çalışırsın.
iş var yani köyde.
on iki ay
İş var.
Nar var, narince var, domates var, sera
potansiyel var.
Sera var.
var.
Evet. İş sıkanmaz yani.
Hani sıkıntı yok.
İstikam var.
Çok güzel.
O olmazsa turizm var.
Çok güzel.
Burada zaten şunu görüyorum hani e, bu e, buraya işte dışarıdan göçtüler, biz bunlara iş vermeyelim diye bir düşünce yok
Yok yok,
Yok yok.
zaten gördüğüm kadarıyla.
kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok.
Evet.
Şeyleri, görenekleri, gelenekleri devam
Ha.
Tabii devam ettiriyorlar.
ettiriyorlar.
Evet.
Yani bu çok zor bulunan bir değer aslında.
Evet.
Her yerde bulunmuyor. Çünkü hep e, gençler köyleri terk ettiği için mesela sizin gibi köylerde duran çok fazla olmuyor. E, genelde büyük şehirlere gidiyorlar.
Tabii tabii.
Belki ileride emekli olunca geri dönüyorlar baba ocağına.
Evet.
Ama siz burayı terk etmemişsiniz.
Aynen.
Hani bunları devam ettirmiş olmanız çok güzel.
Evet. Biz tanıştığımızda çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Muhtarımla, abimizle çok memnun olduk. Ablamızla aynı şekilde.
Teşekkür ederiz. Geldiniz. Çok güzel bir Evet, köy.
Şimdi köyü gezelim.
Bulunduğumuz alan Eskiköy'ün düğün alanı.
Köyü bir göster.
Eskiköy'de düğünler burada yapılıyor. Yine yemekli oluyor buradaki düğünlerde. Yemekler, işte masalar bu kısma kuruluyor. Kapalı bir bölüm yaptırmış buraya muhtarımız. Bu şekilde. Yani açık hava düğünleri. Mesela buranın dışında yapılan bir yer daha var mı? Yok.
Yok, burası sadece.
Sadece burada yapılıyor.
Burası.
Evet. Abimiz sağ olsun bizi gezdiriyor.
Tabii her zaman.
Sağ ol abi. Düğüne de geleceğiz değil mi?
Geleceğiz tabii.
<laughs> Evet.
Hep beraber.
Evet, bir düğün olduğu bir günde gelip canlı canlı düğün görüntülerini sizlerle paylaşırız.
Tabii can canlı.
Evet.
Evet, Eskiköy'ün ilkokul ve ortaokulu. Yine Eskiköy'de de lise şehir merkezinde. Bu köydeki öğrenciler lise için Ortaca merkeze gidiyorlar. Genelde Ortaca merkezdeki liselerde okuyorlar. Evet, okul kantini herhalde şurası.
Evet. Okul kantini.
Büyük güzel bir yemekhanesi var.
Evet.
Basketbol alanı var yan tarafta. İlkokul, ortaokul da aynı bina karşısı.
Evet.
Evet, böyle oturma alanları da var. Güzel bir gölgelik yapmışlar.
Evet.
Ne güzel çiçekler içinde böyle.
Evet.
Kabaklar bile düşmüş.
Hı.
Olmuş kabak.
Ne abi?
Kabak mı?
Kabak.
Ha, kabak.
Ha, kabak mı çıkmış?
<laughs> Baksana.
Oo, maşallah.
Aa, bak şurada da var şey, süs kabağı.
Ha. Evet bak Esra kocaman.
Çok güzel.
Şöyle büyüklüğünü gösterelim. Şöyle ha.
Bak.
Evet.
Büyümüş artık.
Kocaman.
Tabi olur.
Bak şurada da var.
Böyle olur.
Süs kabağı.
Evet. Kiralık olan ev üst katmış yani.
Evet, üst kat tam yol üzeri. Kiralık ev sizin değil mi abi?
Ya.
Muhtarla irtibata geçilecek tabii ki.
Hı?
Eski köy evleri hep tek katlanıyor.
Evet, eski köyleri devam ediyor bu şekilde. Hiç dokunmamışlar, olduğu gibi duruyor.
Hmm, muz ağacı da varmış.
Evet. Muz ağacı mı?
Hı.
Hmm.
Ha, muz ağacı.
Buralarda muz ağacı pek çıkmıyor da karşımıza o yüzden.
Köyün kafesi.
Evet. Ne varmış?
Burada şöyle koy.
Tost, köfte, kokoreç, döner, mercimek çorbası.
Evet. Ne ararsanız var.
Her şey var.
Her şey var.
<laughs> Evet.
Çok da güzel bir kafe. Buradan geçen arkadaşlar buraya uğrayabilirler.
Yani oturma bölümü buraya ait.
Evet, oturma bölümü bu. Hayırlı işler.
Merhaba, kolay gelsin. Sağ olun.
Merhaba. Sağlı sollu böyle köy evleri, yol üzeri.
Bak minibüs bu yol üzerinden geçiyor.
Burada samanlar falan istiflenmiş. Hayvancılık, yoğun bir şekilde hayvancılık yapılıyor değil mi abi?
Tabii. Sılaç. Evet. Sılaç bunlar.
Sılaş.
Mısır'dan.
Mısır'dan.
Bunlar balle.
Mısır balyası. Evet, muhtarın kahvesi burası. Evet, şimdi çok güzel bir yere geldik.
Evet.
Bunlar tarla domatesi mi abla? Tarla domatesi değil mi? Evet, mis gibi kokuyor. Zeytinyağı var. Bu şekilde.
Evet.
Kavun, karpuz, patates, soğan. Burası Dalyan üzerinde. Dalyan'a giderken buradan alışveriş yapabilirsiniz.
Salı günü geldiğiniz daha güzel olur.
İsim neydi abla?
Müfide.
Müfide abla. Hmm. Salı günü mü gelseydik buraya?
Evet.
Daha yoğun oluyor diyorsun.
Daha malım düzgün oluyor yani. Tam malın bittiği günü geliyorsunuz siz.
Tezgah dolu oluyor. <laughs> O
Evet, salı günü çok daha güzel mallarım oluyor.
evet. Yani
Salı günü tezgah dolu oluyor.
E, Evet.
se evet.
Salı günü de gelirsin. <laughs>
Evet. Ablamızın yeri burası.
Ne?
Tam eski köyün merkezinde burası. Ee,
Evet, yol üzeri.
evet, yol üzeri. Buradan da alışveriş yapabilirsiniz. Çok güzel zeytinyağı var gördüğünüz gibi. Zeytinyağı değil mi abla bunlar?
Evet, evet, haklısın.
Organik hakiki zeytinyağı. Ondan sonra domates, şeftali, patates, soğan.
Evet. Kabak, biber hepsi var.
Evet ama tabii salı günü asıl dolu oluyormuş. Şimdi tam böyle tezgahın boş zamanına denk geldik.
Evet, aynen öyle.
Değil mi abla? <laughs>
Bitirmişsiniz tezgahı.
Evet. Şimdi pazarım vardı ne?
Ha, pazara da mı çıkıyorsun?
Evet. Siz beni Çaylı'da mı çekiyorsunuz diyor.
Aa, olsun ne güzel.
<laughs>
Pazar. <laughs>
Bizim de zaten abla çay olmazsa olmaz.
Evet, bizim <laughs> biz de çok içiyoruz çayı.
<laughs> Biz de çok içiyoruz.
Evet, evet. İçiyoruz işte, ne yapacağız?
Evet, çok güzel.
Evde de ablaydı değil mi?
Müfide.
Müfide.
Müfide ablacığım.
Ha.
Tamam.
Müfide ablacığım şey mi, Ortaca pazarına mı gidiyorsun sen normalde?
Evet.
Ha. Orada da tezgah açıyormuş Müfide ablamız, evet.
Ortaca pazarına gidiyorum. Hmm.
Oraya da gelebilirsiniz. Cuma günü açıyoruz.
Cuma günü.
Cuma günü.
Evet, köyü gezmeye devam ediyoruz. Ablacığım teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Çok sağ ol.
Hadi ben de teşekkür ettim.
Kolay gelsin.
Tam meydandayız. Burası çok güzel. Şöyle gösterelim. Çok şirin bir köy. Şirin bir meydan. İnsanları çok sıcakkanlı. Üst taraf muhtar, alt taraf aile hekimi. Hemen burası yine meydanın girişinde. Şöyle. Evet, şimdi sokağa girdik bu şekilde. İleride cami var.
Burası da camimiz.
Burası da camimiz, evet.
Köyü ne kadar güzel yapmışlar baksana.
Hmm, abdest almaya.
Abdesthane.
Abdesthane çok güzel görünüyor.
Bu şey mi, yapılış yılı mı?
Evet.
Caminin.
Hı.
bin dokuz yüz altmışta yapılmış.
altmış sekiz.
Yani
Sekiz mi?
Şu Sahibil Hayrat Durmuş Ünal yazıyor.
yok, altmış.
Hı. Doğru.
altmış sekizde minare yapılmış herhalde Esen.
Hı.
altmışta, bin dokuz yüz altmışta cami yapılmış, altmış sekizde de minaresi yapılmış.
Evet.
Yani kırk, altmış, altmış bir
Yukarıda leylek yuvası vardı. Bunu herhalde.
Ha.
yıllık. Hmm. altmış bir yıllık.
Leylek yuvası var baksana.
Evet. Hemen Leylek Yuvası'na bakalım nasılmış. Evet, burada güzel bir bina var. Biz burayı tarihi bir yer sanmıştık. Burası eski bir köpe-, köpek barınağıymış, değil mi Esen?
Evet, burası barınakmış. Ee, daha sonra satılmış. Ama şu anda akıbeti belli değil. Yani boş durumda.
Evet. Ama güzel bir bina.
Evet, çok güzel bir bina.
Tarihi bir bina.
Belki de tekrar barınak yaparlar. Ne dersin?
Evet, inşallah. Yani.
Bu ağaçlara bayılıyorum. Çok güzel değil mi? Ne güzel, her evin önünde de böyle çiçekler sarmış durumda. Ayrı bir güzellik katıyor. Burası da yeni yapılmış herhalde.
Evet.
Baksana ne kadar güzel.
Evet. Eski, eski köy evini tercih ederim.
<laughs> Aynen. Ne oldu? Yalnız yerler hep semizotu dolu. Her taraf semizotu. Bunlar burada doğal çıkıyor. Yani ekme değil. Bizim bulunduğumuz köyde de, yani okulun bahçesinde dahi var. Her yer semizotu. Burada da aynı şekilde. Şuraya bakar mısın? Körpecik. Evet, muhteşem doğası var buranın. Gördüğünüz gibi şöyle bir tepe var. Hemen köyün girişi burası da. Ben bu köye bayıldım. Gerçekten çok güzel. Evet, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizleri Instagram'dan da takip etmek isterseniz Instagram adresimiz de yine ahköyüm ah olarak yazıp bulabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı da unutmayın lütfen.
Like da atın arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aha, bu arada e, köy muhtarımıza falan çok teşekkür ediyoruz. Cemal Bey'e.
Ee, yine son anda aklına geldi.
Evet. E, Cemal Bey'e çok teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Muhtarımıza. E, yanındaki abimize de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok misafirperver bir köy gerçekten.
Evet.
Çok güzel ağırladılar bizi. Çok güzel de gezdirdiler. Her şeyi de anlattılar sağ olsunlar.
Evet.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Onlara da selamlar, sevgiler buradan tekrar.
Selamlarımızla. Hoşça kalın.
Görüşürüz.